Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi sekiz sıra ben ördüm. Model böyle oldu. Şimdi ikinci modeli koyacağım. Onu size göstereceğim. Böyle örüyorum düz olarak. Arkadaşlar ikinci modeli şuradaki delik olan yer değil de onun yanındaki kesilmiş olan ilmeği alıyorsunuz, bakıyorsunuz alttan. Onu örüyorsunuz. Ondan sonra altı sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı saydıktan sonra yine gösteriyorum. Bakın kesilen yer, kesilen yerdeki ilmeği saymıyoruz. iki, dört, altı. Ondan sonrasını sayıyoruz. Doladım. Yine iki aldım. Ve tekrar ördüm. Bu şekilde ortalanmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde altı sıra, altı ilmek saydıktan sonra tekrar tabi burada küçük parça oldu. Arada yine on altı ilmek var. on altı ilmekleri siz unutmayın. on altı olarak sayın. Yine e, modelinizi daha üstlerde yaparken, üçüncü modeli koyarken de en alttaki modelin yapıl başlangıç ilmeğini yine e, sayın. Yani şuradaki altı ilmeği sayın. Tekrar hangi ilmekte başlamış onlara dikkat ederek yapın. Çünkü model kayma olabilir modelde. E, kayıp e, modelin e, özelliği bozulmasın. O yüzden her seferinde o e, ilmeklere dikkat ederseniz iyi olur. Yine arkada ters yapıyorum. Düzde yine aynı şeyi yapıyorum arkadaşlar. Hani bu aralıkta, e, aradaki e, bu mesafeyi güzel e, sayıp da ayarlarsanız, dikkat ederseniz iyi olur. Onlara dikkat edelim lütfen. Dediğim gibi kayma olmasın.
Şimdi modele geldim yine. Yine ajur olan yeri normal işliyorum. Bir tane doluyorum. İkisini bir alıyorum. Arkadaşlar model bu şekildeydi. Şimdi ben bunu kesip kenar oyasını yapmayı size göstereceğim inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben e, burada parçayı kestim, e, ayarladım. Bakın üç tane de yaptım kenar oyası. Şöyle çekeyim modeli. Siz daha iyi görün. Şu şekilde. Siz şimdi size yapmayı ayrıntılı olarak göstereceğim. Bir tane zincir çekiyorum. Çok derin olmamak şartıyla şöyle batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sonra beş zincir. beş ve dibe tekrar batıyorum. Dolamadan sık iğne yapıyorum burayı da. Dolamadan çekiyorum yani. Tekrar bir zincir çektim. Şöyle iki üç ilmek arasını ayarlayın siz. Artık e, hani arkadaşlar çok sık da olmasın, çok seyrek de olmasın. Sık olursa daraltır modeli, seyrek olursa da fırfır görüntüsü olur. Onu e, elinizde siz ayarlayın. Herkesin eli farklı oluyor. Bakın bu şekilde yine bir zincir çekiyorum. iki üç ilmek ileriye batıyorum. Dolamadan buraya sık iğne yapıyorum. beş zincir çekiyorum. Dibe batıyorum. Tekrar bir zincir. Tekrar çekiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar zinciri size göstereyim. Ucundaki tomurcuğu göstereyim. Zincir biraz çektikten sonra bağlama e, yeri kadar, hani bağlanacak kadar çekiyorsunuz zinciri oradaki. Tekrar buraya tomurcuk da deniyor, fıstık da deniyor. Ne derseniz işte o şekilde bir tomurcuk yapıyoruz. Bakın üç doladım, dört, beş. Yani bu da size kalmış. Nasıl yaparsanız. Şu şekilde. Tekrar üç dört zincirle ben alta indim. Şuraya battım.
Böyle bir şey yaptım. Benim amacım buradaki ipi yok etmekti. Onun için yaptım arkadaşlar. Siz dediğim gibi yapmaya da bilirsiniz. Burayı kestikten sonra burayı içten çektim. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar modelimiz bu şekildeydi. Yine sormak istediğiniz, bana kafanıza takılan bir şey olursa lütfen sorun. Hepinize iyi seyirler diliyorum tekrar. Allah'a emanet olunuz.